Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ثُمَّ قَالْ اِتَّقُوا النَّارَ Ateşten sakının وَلَوْ بِشَقِّ تَمْرَةٍ Bir hurma tanesiyle bile olsa ateşten kendinizi koruyun, sakındırın. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَبِكَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ Yani harcayacak, Allah yolunda infak edecek, hurma bulamayan, o kadar bile fakir olan bir adam varsa en azından diyor güzel sözle cehennemden kendisini sakındırsın. Güzel söz. İnsanlardan dil ezasını çekmek. İnsanlar hep birbirlerine dilleriyle eza ederler. Yani bir şeyi anlatırken karşı tarafı kalbini kazanarak yapıcı olarak konuşmak da bir usluptur. Yakıp yıkıp aynı şeyi anlatıyorsunuz ha. Yakıp yıkıp kalpleri parçalayıp anlatmak da bir usluptur. Kim mümini kırarsa Kabe'yi yıkmış gibidir diyor bir hadis. Müminin kalbini kıran Kabe'yi yıkmıştır. Ama Müslümanım diyen insanlar birbirlerinin çok rahat dilleriyle kalplerini kırabiliyorlar. Allah'tan korkmuyorlar bu konuda. Halbuki infak edip ateşten koruması lazımdı kendini. En azından güzel kelimeyle korusun kendini. En azından dil ezasını çeksin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'nin rivayet ettiği hadiste diyor ki el muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman, Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kişidir. El ve dil. Kimse kimsenin elinden ve dilinden emin değil bugün. Niye kimse dilini tutamıyor? Resulullah tuttu. İmsik hâzâ ya Ebu Zer dedi aleyhissalatü vesselam. Bunu tut ya Ebu Zer. Şu dilini tuttu, bunu tut. Şüphesiz insanları cehenneme yüzüstü süren şey şu dilleridir. Dillerinin kazandığı akıbetlerdir. Çok konuşmayı marifet olarak anlatan bir cahiliye toplumda yaşadığımız için o cahiliye ahlak hala bizde devam ediyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başka sahih bir hadiste iki çenesi arasındakiyle iki bacağı arasındakini bana garanti edene ben de cenneti garanti ederim diyor. İnsanı cennete veya cehenneme sokacak iki organ burası. Çünkü zina öyle bir pislik ki insan zina ettiği zaman şu iki bacağı arasındaki organını helale değil de harama koyduğu zaman ateşe nasıl köz olan bir ateşin üzerine su attığınızda cos diye böyle söner. İşte imanı böyle söndürür zina. O yüzden şeytan devlet kurar kurmaz ilk işi zinayı teşvik etmek oluyor.
Ki yeryüzündeki bütün devletler şu anda şeytanların devletleri. O devletlerde keraneler vergi verdin mi açık kapısı ardına kadar, hatta kapısına polis koyuyorlar, bir de öldü mü şehit deyip cennete koyuyorlar o polisleri. Artı billboardlara, işte metrobüslere, ondan sonra sokakta gördüğünüz reklam tabelalarına alakasız alakasız ürünlerde kadın koyuyorlar. Amaçları ne? Zinayı teşvik edip imansız, dinsiz bir topluluk yaratıp oluşturmak. Ve bunu da zaten çok ciddi bir oranda başarmış durumda kafirler. Bununla beraber bir de şu değil. İşte insanları bu iki tane şeyden korkutmak lazım. Sürekli. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun.